Hepinize kadar merhaba arkadaşlar, ben Serhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar B diye bir oyun buldum. Çok eğlenceli. Yani ben bir alıştırmasına girdim. Şimdi gerçek bir maçtayız. Buradan böyle asker... Aa, bu arada şuradan şöyle bir tane ondan koyalım. Bu çok işe yarıyor. Ben bir yer oynadım. İsmimi değiştireceğim bu arada. Oyun bana <laughs> patates ne alakaysa. Kendi verdi oyun. Ben verme almamıştım. Arkadaşlar böyle karşı tarafa böyle balonlar gönderip birbirimizi yok etmeye çalışıyoruz. Mesela o bomba kulesi koydu. Ben ninja koydum. Bunları böyle güçlendirebiliyoruz. Çok güzel bir özellik. Burada da işte güç, bunları bilmiyorum, kullanmayacağım o yüzden. Şöyle bir iğne ata var. Şunu şöyle koymamız. Şöyle güzel bir yer. Aha. Şöyle yapalım. Şunu da arttıralım. Böyle para geldiğinde bir de arttıralım. Karşı tarafa böyle balonlar gönderip onu yok etmeye çalışıyorum. Mesela bak ona birkaç tane balon geçmiş. Onun canı azalmış. Bak böyle round geçtikçe de böyle değişik balonlar geliyor. Çok eğlenceli bir oyun. Sarıyor. Bu ilk bölümü, o yüzden bu bölüm bayağı bir oynayabiliriz. Ninja Reis'le bir tane şu iğne atıcımız var. İkisi beraber iyi tutuyorlar orayı. Hatta ben oraya bir tane daha şöyle iğne atıcı alayım diyecekken herif saldırdı pislik. Şuraya bir tane daha koyalım. O bir şey koydu bu arada. Şunları geliştirmek çok önemli. Bunları geliştirdikçe iyi şeyler oluyor. Burada sizinle birlikte bir sürü challenge yapabiliriz. Challenge yapacağım, aklımda var. Çok yani güzel challenge'lar var aklımda. Bu arada bu herif easy ya. Bu herif çok basit. Bu yenildi zaten. Oho, ben bu video yani çok hızlı bitecek ya. Çok kolay yendim. Bu bir tane gerçek adam mı oynadık? Şimdi bir tane daha maç oynayalım. Sonrasında uykum geldi be ya. Uykunuz arkadaşlar, uykunuz gelse uykumuz geldi yazın. Bu arada burada çark var. Bu çarkı her gün çevirebiliyoruz. İnşallah. Bu arada arkadaşlar maça madalya ile girebiliyoruz. Bu arada klan da yok. Siz de birlikte burada klan kurup klanda vs atabiliriz. Hadi 200 be. Oo, 50 tane geldi. 50 çok fazla şu an. Ya 5-10 gelmesindense 50 çok güzel. Hemen ben maç bulayım. Free madalya istemiyorum ki. Şimdi burada madalyalar var. Pardon, yanlışlıkla çıktım. Burada madalya bak, mesela buna 500 madalya ile giriliyor. Buna 2000. Buna 100 madalya ile giriliyor. Mesela 20 ile giriyorsun. Buraya kazansan 40 alıyorsun. Şimdi biz bir 20'lik girelim. 20'lik girdim.
20 tane bastım. 20 tane tık tık bastık. Maçı arıyoruz. Lan nasıl oyundan çıktım. Geri gir. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Maç gelince hemen devam edelim. Arkadaşlar deminden beri maç arıyorum, bir gelmedi ve videoya hemen kaydı açtım, hemen geldi. İsmini de nereden değiştirdim bilmiyorum. Bir süre böyle gideceğiz. Burada haritayı seçiyoruz. Oo, güzel bir haritaya benziyor. Ben bu ninja'yı seviyorum. Bunu seviyorum. Bunu da alalım. Bu video bunlarla oynayacağım. Bir dahaki videoya birkaç çaça bu çocuk alsak mı? Bir daha basayım. İnşallah bir şey. Oo, ev gibi bir şey geldi. İnşallah işe yarıyordur. Arkadaşlar oyunda bu arada çok yabancıyım. Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece benim en sevdiğim ninja. Şu an benim en sevdiğim adam ninja. Ninja ile oynamayı çok seviyorum. Şöyle ninjamızı buradan gidiyorsa ninjamızı şöyle koyalım. Ve ninjamız iyi koyuyor. Ana. Oğlum benimki disk atıyor, adamınki silah sıkıyor. Ne kadar güzeldi. Bir de iki tane aldı yani terbiyesi. Onu bu arada satalım. Şuraya bir tane alalım. Bunu geliştirelim. Uzun bir süre ninja ile gidebiliriz. Bu iyi bir taktik. Ninjalarımı güçlendireceğim ben. Mesela bu ninjayı mesela o daha indiremedi bütün balonlarını. Ben birazdan round 4 olsun, buna biraz şey göndereceğim. Bomba göndereceğim. Bombadan bumerang varmış. Bumerang. Ninja çok güçlü abi ya. Ben Ninja'yı çok seviyorum. Hatta arkadaşlar şu evi merak ettim ya. Nereye alalım? Şurayı mı? Şuraya alalım. Ev aldım. Git uyu. Uyumayacaksın tabii ki de. Çalış. Parayı biz veriyoruz sonuçta. Village. Bu Monkey. Bu arada round 5 olmuş. Round 6'da buna ben biraz bomba gönderebilirim ya. Artık biraz bomba gönderelim. Lazım olur. Lan yanlışlıkla sattım. Bir ev daha alalım. Şunu alalım. Yalnız ha. Şş, dur. Şş. Artist. Geçemezsin burası. Ana. Ucuzladı.
Şunu alacağım, merak ettim. Merak, sadece merak. Hiçbir şey yok, sadece merak. Orada ben şuna biraz yeşil göndereyim. Böyle round geçtikçe böyle güzel değişik balonlar geliyor. Ona biraz yeşil. Sarı çok güzel. Onu denedim. Çok hızlı gidiyorlar. Bak şuradan geçip aşağı mı iniyor tekrar? Tekrar yukarı çıkıyor. Anlamadım ki ben bunların mantığını. Nereden dolanıp geçiyorlar? Bu arada adamın canı azalmış. Bizim canımız azalmamış. Şunu da alayım bu arada. İki ninja yetmiyor. Şuraya bir tane daha alalım. 3 ninja burayı korur. Şu ne ya? Double double mu çalacaklar yani? Bu mu şakanız? Bu arada o bayağı koruma dikmiş. Ana demir. Bu demiri ben seviyorum. Bundan biraz gönderelim. Bu arada arkadaşlar şu yeşil para var ya, o bize her round başı para veriyor yani. Her yeni roundda bize bir yeni para ekliyor. Bunlardan gönderdikçe işte oradaki bakiye yükseliyormuş gibi. Yani kart almışsın, kart limiti artıyor yani. Mesela bak şu an buna bastığımda 3.33 veriyor. Siyah. Bu siyah 6 dolar veriyor. Bundan göndereceğiz. Aa, benim canım niye azalmış? Ayıp. Bu arada adamın canı bayağı gitti. Adamın çok fazla canı gitti. Şşş, dur gideceğiz, gidiyoruz, biz de gidiyoruz. Dur ayaküstü biz de gidiyoruz. Tut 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 tut. Hadi oğlum, 3 tane ninja nasıl koruyamıyorsunuz? Tamam. Okey. Şarjım da 29 kalmış. Sorun değil. Bunda ne ara 8 dakika oldu be ya. Daha yeni başladık be. Aha. 7000 lira diyor ya. 7000 lira ne kadar sen biliyor musun? Benim onun için bayağı beklemem lazım. Bence bu villadan bir cacık olmaz. Bana öyle geliyor. Ben de sana gönderirim lan o zaman bombe. Sat lan şu eve, eve meve gerek yok kardeşim. Biz zaten iyiyiz şu an. Şu an iyiyiz. Hatta şu an hiç iyi gitmiyoruz. Kazandık. 4 tane 5 miydi? 5 ninja bize zaferi getirdi. Hop ben paramı alırım. Rematch isteyelim. Tekrar gelir miymiş Keko? Yok reis ya, fazladan puana gerek yok. Geliyor mu lan bir el daha? Kaçacak gence bu. Hadi be ya, gelecek mi?
Gelmeyecek, bunun gelecek. Bu arada arkadaşlar PES çekeceğim. Arkadaşlar kötü bir durum oldu ya. PES çekmeye şey istemiyorum. Size o PES'te attığım ikonik moment Legend çıkmıştı ya. Ben telefonu sıfırlamak zorundaydım. Yeni bir telefona geçmiştim. Telefonu sıfırlayınca da evet arkadaşlar devam ediyoruz. PES'teki hesabımı sıfırladım. İkoniye bağlamamıştım. O yüzden bu arada şurada şeylerimiz varmış. Tower diyor. New Tower. Ne gelmiş? Oo, bumerang. O büyücüyü alacağım. Büyücüyü biliyorum arkadaşlar bir tane adamdan. Bir tane adam bunu aldıydı, beni yendiydi. Hatta ilk oynadığımda. Büyücü çok işe yarıyor. Böyle bir yıldırım atıyor. Üf, efsane. 5000 liraya kobra. Vay canına. Oyunda yapılacak değişik değişik bir sürü şey var. Şöyle bir tane daha 20'lik oynayalım ya. Oo, hemen buldu. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu video artı 10 like gelirse çok mutlu olurum. 20 istiyorum, gelmiyor. 10 isteyelim bari. Bu haritayı değiştirdim. Böyle haritayı değiştirebiliyoruz. Güzel bir harita bence. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bu ne? Bu işe yaramaz. Bu da garip bir şey. O da harita değiştirdi. Değişik bir harita. Çat çat çat. Ben gene aynı üçlüyü alacağım. Bunu hiç sevmiyorum. Bunu da bilmiyorum. İdare eder. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz korku oyunları <coughs> varsa yazmayı unutmayın. Şöyle koyalım. Koyabiliyorum. Koyabiliyorum, koyabiliyorum, koyabiliyorum. Sen bizim garantimizsin. Garanti. Şundan doğanırsa bunun şeyi yeter menzili. Yetti mi? Yetmedi. Oğlum bunlar çivi koyuyor. Çivi nereden koyuluyor? Şu mu acaba? Ama ben biraz şöyle bomba atalım. Bu arada herif bayağı baskı yapıyor şu an bana. Şunu da alırsam iyi olacak.
Şuraya da bir tane şey alacağım. Şunun yanına bir tane büyücü alalım. Büyücü işe yarar. Şu büyücüdeki şu yıldırım çok işe yarıyor. Ondan almamız lazım. Şu an aynı. Sadece benimki biraz daha güçlü. Ben ona şöyle bayağı bir mavi göndereceğim. Mavilerle ona bayağı baskı yapalım. Bu arada şaka maka yani bana çok baskı yapıyor. Neyse şunu satmayalım. Takılsın burada, bu da olsun. Bunu 400'e sattım. Hemen paramı alıp şuna şey vereceğim. Balls. Şuraya bir büyücü koyalım. Şöyle yapalım. Hop buna yıldırım alalım. Bak yıldırım bir atıyor. Bütün balonlara vuruyor o yıldırım. İşliyor hepsini. O yüzden çok güzel. Bu arada şuna biraz yeşil balon gönderelim. Daha fazlasın. Burada para arttıkça da daha güzel şeyler de satın alabilirsiniz. Şu neymiş lan? Bunu da hiç kullanmam. Koyarım bana. Ha bu da çivi mi bırakıyor? Herifte acaba bundan mı var? Ama o çiviyi oraya kendi koydu. O atıyor. Şundan bir tane aldım. Bunu da güçlendirelim. Şundan ooo bir şeyler geliyor ha. Bayağı iyi olmaya başladı takım. Şu an karşımdaki rakip bayağı güçlüymüş. Şöyle yapalım. Ay, ne desem ki aklıma da bir şey diyecek bir şey gelmiyor. Videoda bu arada oyun güzel oyunmuş. Eğlenceli. Bir yerden sonra çok eğlenceliymiş. Benim bayağı hoşuma gitti bu oyun. Hop, benim kullandığım sevdiğim balon gelmiş. Şundan biraz gönderelim buna. Hatta bütün parayı gönderdim. Şundan azıcık göndereyim. Bu maske daha ileri seviyede lan sanki. Bana öyle geldi.
Ha, ne yaptı lan? Bir şey yaptı bu. Bu bir şey yaptı. Abi bu bir şey yaptı abi. Abi ben korkuyorum abi. Abi ben korktum. Bu ne? Aa koydum. Vallahi buldum nereden koyulduğunu. Şuradan bunu böyle sürüklememiz gerekiyormuş. Çakal seni. Sen kendini zeki zannediyorsun ha? Ben de çok zekiyim. Şunun parası biraz daha biriksin ya. Ne yaptı lan o? Oha. O yeşil top mu oldu öyle? Ay canına. Oyunda bir sürü bir sürü şey var yani. Sıkmıyor yani sizi. Çok eğleniyorum ben şu an. Bir para versin şundan alacağım. 6500 diyorlar. Ne kadar çok istiyor her şeyden. Her şeyin fiyatı da çok yağlı. Abi şu ara artık şunlardan. Aş aklıma bir şey geldi. Şundan bir tane de şöyle alayım. Bunlar böyle böyle ikili ikili atsınlar, orayı kapatsınlar. Geçmelerine izin vermesinler. Şarjım da az kaldı ya. Ama şu an herif bana göre bakılırsa herif şu an benden önde gibi. Arkadaşlar. Ha, şarjda bir sıkıntı var. Şarjım bayağı hızlı tükeniyor. Şunu da aldım. Şuradan şu an ben çıkmadım yerimden. Şu an şarja takacağım. Taktım. Bakın şarja taktım. Şu an şarjda. Şu an neymiş lan? Oo, değişik. Güç bastım. Ben de öğreniyorum bir şeyler ya. Benim de biraz bilgim var. Video çekiyorum. Oha, yeşil bir şey atıyor. Oha oha, şşş, bu herif ne atıyor oğlum? Herif dodge atıyor bana. Lanet olsun. Ayıp ya. Ne güzel kardeş kardeş oynuyoruz yani. Sen niye böyle bir şey yaptın? Oyun bozan. Aldı madalyalar ya. Hemen de kaçtı korkak kedi. Seni vallahi mıncıklarım ha. Böyle böyle yaparım. Evet arkadaşlar, son bir maça daha girelim. Bu bölümlük 3 maç yapalım. Bir dahaki bölüm kaldığımız yerden hızlı hızlı devam ederiz. Bir 20'lik daha girelim. Şu video çok uzun oldu. 18 dakika.
Arkadaşlar burada eğer to diye devam edelim mi? Telefon sıfırladım, o da gitmiş. Eğer isterseniz ben kaldığımız yere kadar oynayacağım. Yani size iyi bir şey sunmak istiyorum. Mesela şu an bizim burada akşam 6. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, maç bulunca geri geliyorum. Bekleyin. Hadi maç ver ya, maç. Evet arkadaşlar, maç buldum ve geldim. De bir saattir, Allah sizin olsun, bir saattir bekliyorum. Maç gelse de oynasam diye. Oo, değişik bir harita, trenli mi dedi? Değiştirecek mi acaba? Ben değiştireyim. Video için değiştirelim. Burası da yeni herhalde. Neyse, değiştirme hakkım yok zaten. Ben askerlerimi seçmeye başlayayım. Hadi bakalım, hazır verdim. Bir sen de hazır ver bakalım. Çat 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 yapacağım. Bu herifi yeneceğim. Bu herifi yeneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yeneceğiz bu herifi. Şaka. Hemen bir ninja geliştirelim. Bir ninja daha geliştirelim. Çok güzel. Şu arkadan gelen sesler için de tekrar tekrar kusura bakmayın. Kalabalık bir aile olduğumuz için ses malum çok geliyor videoya. Şöyle ben buna bayağı bir bu maviden gönderdim. Bu mavi onu bayağı fazlatacak. Şu an değişik taktikler deniyor. Gelsin, hemen göndermeye başlayalım. Bu arkadaşlar bakın, bundan göndermiyorum. Bu bak 1 dolar veriyor, bu 1.7 veriyor. Acaba niye? İkisi de aynı balon. Bu daha iyi herhalde. Bu arada ben herifi bayağı sıkıştırmışım köşeye. Ana! Herif oyundan çıktı, yazıkla. Abi ya, herife çok balon gönderdik, çıktı oyundan. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Videomuzu beğenmeyi ve artı 10 like yapmayı da unutmayın. Lütfen arkadaşlar videomuzu izleyin. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Her şeyi yapabilirsiniz. Yorumda yazın. Yorumlar kapalıysa da videoyu beğenip çıkın. Yani çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.